Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayında yeni bir gelişme yaşandı ve baba Mustafa Erdem her şeyi itiraf ederek yeniden tutuklandı. Yanlış duymadınız. Baba Mustafa Erdem yeniden tutuklandı arkadaşlar. Çünkü Didem Arslan baba Mustafa Erdem'den şüpheleniyordu ve tam şüphelenirken Mustafa Erdem hatalar yapmaya devam etti ve bir bıçak aldı, stüdyoyu bastı. Tüm bunlar yaşanırken Mustafa Erdem son yaptığı hatayla Şükür Türkan'ın yerini söylemiş oldu ve Didem Arslan acı gerçeği böyle açıkladı. Mustafa Erdem yeni sevgilisiyle şehir dışına kaçacaktı. Belki de oradan yurt dışına gidecekti. Fakat Didem Arslan buna engel olarak artık Şükür Türkan'ı resmen bulduğunu, hatta acı haberi Fatma Erdem'e verdi. Fatma Erdem ise gözyaşları içinde ağlayarak yetindi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.